Öncelikle Yaşlılar Haftan kutlu olsun babaannem.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bize bildiğin, sevdiğin ilahi, mani ya da türkü söyleyebilir misin bu haftayı güzelleştirmek için?
Söyleyebilirim. Annem ilahisi bunu söyleyin iyisi.
Tamam.
Beni kundaklarda salladın, geceni gündüz eyledin, ne tatlı ninniler söyledin, canım annem, güzel annem, hakkını helal eyle, annem hakkını helal eyle. Bana bakardın nazlı nazlı, okuttun gayet hızlı, hakkım sana feda olsun, cennet hatun ol annem, hakkını helal eyle, annem hakkını helal eyle. Başucuma gelirdin sen, dertlerimin devasısın sen, canım gözüm nur annem, hakkını helal eyle, annem hakkını helal eyle. Her gün halini soramadım, duanı tam alamadım, gül yüzüne doyamadım, hakkını helal eyle, annem hakkını helal eyle. Hocama ederim hizmet, hafızan etsin şefaat, sana nasip olsun cennet, hakkını helal eyle, annem hakkını helal eyle. Ecel yastığı başımı konunca, dökülür gözlerden kanlı yaşlar. İman ile Kur'an olur yoldaşım, Azrail'e can verdiğim zaman. Ala Resulüne selavat. Allahümme salli ala Muhammed.
Bu güzel haftada bize ilahi söylediğin için teşekkür ederiz babaanneciğim. Yaşlılar Haftan kutlu olsun.
Sağ ol yavrum, teşekkür ederim. Babaannesinin kuzuları, yavrularım, tatlı kuzularım.